Benim adım Maya. Yaz tatilinde arkadaşımı ziyarete gitmiştim. Onun adı Mahi'ydi. Satara'da yaşıyordu. Hindistan'da Maharashtra diye bir bölgede. Orada kendi kendimize çok eğlenirdik. Güzel, kırsal bir bölgeydi. Ortada bir nehir, kenarında büyük çiftlikler ve evler vardı. Ormanın içinden de bir yol geçiyordu. Pazar günü akşamı atıştırmalık satan bir büfeden yiyecek almıştık ve yolda yürürken onları yiyorduk. Beraber sohbet ederken zamanın nasıl geçtiğini anlamamıştık. Havanın kararmış olduğunu biraz geç fark ettik. Mahi telefona baktığında biraz endişelenmişti. Çünkü annesinden beş tane cevapsız araması vardı. Etrafta bizden başka kimse yoktu. Birden etraf zifiri karanlığa büründü. Hiçbir sokak ışığı yanmıyordu. Bir araç bulana kadar yürüyelim dedi Mahi. Olur anlamında kafamı salladım. Birkaç dakika sonra bir araba sesi duyduk. Rahat bir nefes aldık. Mahi sürücüye adresi söyledi. Sürücü de bizi götürebileceğini söyledi. Alelacele koltuğa oturduk. Sürücü bize neden bu geç saate burada dolaşıyorsunuz? Bu çok tehlikeli. Burada birçok tehlikeli insan ve paranormal olaylar oluyor dedi. Mahi adamı dinledikten sonra ona tedirgin bir şekilde arabayı daha hızlı kullanmasını rica etti. Sanırım benim bilmediğim bir şey biliyordu ve bana söylemiyordu. Arabanın arkasındaki küçük camdan yolu gözetliyorduk. Yolda kimse yoktu. Bir anda nereden geldiği belli olmayan bir kadın aracın önüne atlamıştı. Sürücü tereddüt içinde freni çekti. Mahi hemen o kadına yardım etmeliyiz dedi. Ben de onun kolundan tutarak o göründüğü gibi biri değil dedim. Sürücü hemen yolu değiştirdi, hızlı bir şekilde aracı sürmeye devam etti. Aracın arkasındaki camdan baktığımızda ikimizin de kanı donmuştu. Yoldaki kadının ağzı kanlar içindeydi ve bize doğru tuhaf bir gülümsemeyle bakıyordu. Biz ilerledikçe o da yavaş yavaş gözden kayboldu. Eve vardığımızda herkes bizi bekliyordu. Endişelendikleri için bize uzun uzun sarıldılar. Biraz ateşimiz vardı ve başımız ağrıyordu. Ve o kadını aklımızdan çıkartamıyorduk. Ertesi sabah komşular arasında tuhaf haberler yayılmıştı. Ne yazık ki arabasını bize alan sürücü nehrin kenarında ölü bulunmuştu. Çok korktuğum için ertesi gün kendi ailemin yanına döndüm. Mahi de kısa sürede benim yaşadığım şehre taşındı. Ürkütücü vakalar tüm bölgeyi sarstı ve kasaba halkını derin bir korku içinde bıraktı. Mahi ile ben hala beraberiz. Şimdi yirmi beş yaşındayım. Bugün bile düşündükçe bu olay kanımızı donduruyor. Eğer o kadına yardım etme düşüncesiyle o araçtan inmiş olsaydık acaba ne olurdu?